Başladı. Düşün ki gökyüzü aydınlanmış, imam ezan okumuş, onlar Süleymaniye'nin orada kahvaltı sofrası kurmuş, orada iftar yapıyorlar. Ne için? Dini tahrif ediyorlar. Biz meselenin aslını anlamıyoruz. Bu insanlar bizim iyiliğimizi, maslahatımızı istemiyorlar. Bunlar İslam'ın temellerine dinamit atan şeytanlar. Bunlar hizbu şeytanlar. Bunlar Truva atları. Bunlar oryantalist Avrupa'nın bizim coğrafyamıza ilahiyat adı altında yetiştirdiği İslam'ın düşmanı olan insanlar. Bunlar var ya, iyi niyetler, iyi niyet taşlarıyla bu dini tahrif ediyorlar. Biri orucu el atıyor, oruçtaki takvayı bitirmenin peşinde. Öbürü sünneti yok etmenin peşinde. Öbürü şununla, öbürü bununla. Her biri bir şeyleri İslam'dan söküp alarak kendi nefis ve egolarına uygun bir şeyi bu dine sokarak insanların İslam'ıyla, imanıyla, her şeyle ne yapabiliyor? Elinden alabiliyor. Onun için Maide 3. ayet-i kerimede Allahu Teala açık ve net olarak söylüyor. Yani ister İslam'ı çürük bir ip gibi görsünler, ister kendi İslami geçmişlerinden, namazlarından, ibadetlerinden, Allah'a olan inançlarından tövbe ve istiğfar etsinler, fark etmez. Ama Allahu Teala kıyamet günü insanların sorgulanacağı, insanların muhakeme olunacağını, hoşlarına gitsin gitmesin, Allahu Teala'nın matlu ve gayri matlu vahiysi dediğimiz Kur'an ve sünnet ile insanların muhakeme olunacağını, helal ve haramın Kur'an'ı ve sünneti belirlediği çerçevede olacağını, İslam dini dışındaki herhangi bir ideoloji, bir düşünceyi kabul etmediğini, kıyamet günü deist olman, komünist olman, ateist olman, travesti olman, şu olman, bu olman, izm, vizm veya ne derseniz deyin herhangi bir şey idol edinmen seni Allahu Teala mahkemesinden ve seni şer'i hukuk ile yargılanmaktan kurtarmayacak. Hristiyan da olsan, Yahudi de olsan, Brahmaist de olsan, deist de olsan, Zerduş de olsan, Ezidi de olsan sonunda muhakeme olunacağın, mahkeme olunacağın hukuk Allahu Teala kitabı olan Kur'an ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bildirilmiş gayri matlu vahiy ile Allahu Teala bildirdiği helal ve haramlardır. Onu hiçbir zaman unutmamak lazım. El yevme ekmeltu lekum dinikum ve etmemtu aleykum ni'meti ve radaytu lekumul İslamu dine diyor Allahu Teala. Bugün bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefatına yakın Allahu Teala'nın insanlığa verdiği son mesajıdır. Bugün size dinimi ikmal ettim. Allahu Teala insanı, kendi kulları, yarattığı kullar üzerindeki onların hakkı olan, onlara hak bir din, hak bir tevhid getirip onların gerçekten yarın kıyamet günü mazeret uyduramayacağı şekilde dini ikmal ettiğini, tamamladığını, hiçbir şey noksan bırakmadığını açık ve net olarak söylüyor. Üzerinize nimetimi de tamamladım ve size din olarak İslam'ı seçtim ve beğendim ve razı oldum. Onun dışında hepsi batıl.
İstersen ne olursun ol. Bugün Mustafa İslamoğlu işte İslami geçmişinden istiğfar edince ve bu konuda tavır takılıp işte ben tövbe ediyorum geçmişimden, o İslamcı geçmişimden, o siyasal İslamcılığımdan bilmem neyimden ki ne İslamcılık yaptı, sadece İslam'a ihanet, hep bugüne kadar İslam'ın aleyhinde çalışmış, İslam'a zarar vermiş bir haşerat gibi çalışmış, dinin içini oymuş, aynı çınar ağacını kökünde çürüten kurtçuklar gibi bunlar ve bunun tabası İslam ümmeti içerisinde tevhidi, sünneti, muamelatı, fıkhı, şeriatı her şeye saldırmış. Sadece İslam'a zarar vermiş. Avrupa'daki, Amerika'daki ateist komünistlerin bunları savunduğuna şahit oldum. Bu ülkede Allah'a ve Resulüne harp ilan eden ateistlerin, komünistlerin, deistlerin bu mealistleri savunduğunu gördüm. Çünkü bu mealistler İslam'dan çok onlara yakındı. Bugün de adam kalkmış açıkça, bugün izledim. Adam açıkça diyor ki ben çürük bir ipe diyor hülyaları dizmişim yani. Çürük bir ip dedi İslam'ın ipidir. Allah'ın Habbullah dediğimiz Allah'ın ipidir. Onu bir çürük olarak görmüş. Hülyalar da bilmiyorum nasıl bir hülya. Herhalde İslam'a yaptığı ihanetleri sayıyor. Onları dillendiriyor. Sonra da diyor ki ben geçmişime pişmanım, istiğfar ediyor, tövbe ediyorum. Yani dini geçmişinden pişman olduğunu söylüyor. Mutlu olsun. Yani bazen eskiden çok üzülürdüm birilerinin böyle İslam'a aşı olmasından. Ya diyordum ki niye insanlar böyle yapıyor? Ama bugün böyleleri için üzülmüyorum. Sonuçta Allahu Teala onlara İslam'ı ve imanı verdikten sonra onların batılı tercih etmeleri, İslam'a olan kinlerini ve nefretlerini kusmaları onların içindeki marazdan, hastalıktan dolayıdır. Onlar hiçbir zaman Allahu Teala ve dinine karşı bir samimiyet beslemediler. Her zaman onu bir çıkar ve menfaat olarak gördüler. Ondan çalıştılar, kitaplar yazdılar, oradan paralar kazandılar. Bu orada konferanslar, burada konferanslar verdiler, dergiler çıkardılar, kasetler çıkardılar, para kazandılar. Hayatları boyunca hiç çalışmadılar. Ümmetin sırtından servet sahibi oldular. Artık yeter yani, kazandık, kazanabildiğimizi, bozduk, bozabildiğimizi artık buradan daha ileriye götüremiyoruz. Artık münafık badanaj yapmaya başladı. Çünkü artık zorlaştı din ona. Yani artık İslam'ın adını bile üzerinde taşımak ona ağır gelmeye başlayınca en iyisi atalım da kurtulalım diyerek yavaş yavaş küfürlerini ortaya koyuyorlar. Ya ben şuna kanaat ettim. Allahu Teala kimin kalbinde ne hastalık ve maraz varsa ölümünden önce ona onu kusturtur. Ona onu kusturtur, küfrünü ortaya çıkartır ki yarın kıyamet günü İslam'ın adı üzerinde kalmasın. Kendisini İslam'a nispet etmesin. Kulları da görsün bunun nasıl bir İslam düşmanı olduğunu ve nasıl küfre hizmet ettiğini, mezheplerin ve meşreplerinin menheçleri belli olmayan insanların sonunda nasıl kendi egolarıyla yıkıldıklarını da görsün diyor. Onun için <coughs> Hazreti Ayşe yoluyla gelen bir rivayette Nebi Aleyhisselatü Vesselam aslında bize bazen münebbihat, bazen uyarı, bazen tehdit, bazen de almamız gereken mesajı verir. Ki hadiste ne diyor? Men ahdâse fi emrina hâzâ mâ leyse minhu fehuve min. Fehuve rad diyor. Kim bizim şu dinimizde olmayan bir şeyi duyar, işitir veya birileri ona anlatır, ona ulaştırırsa onu reddetsin diyor. Kabul etmesin. Kim Kur'an ve sünnet dışında İslam'da, İslam'ın aslında olmayan bir şeyi dine sokmaya çalışırsa onu reddedin. Çünkü onu bugün reddetmeseniz yarın ona meyledersiniz. Bir gün siz de ya deist, ya komünist, ya sapık, ya sapkın, ya küfrün uşağı ya da bir şekilde dinle bağını kesmiş, Allah'ın dinine ihanet etmiş insanlardan biri olursunuz. Onu da hiçbir zaman unutmamak lazım. Çünkü imtihan dünyasında yaşıyoruz ve bu imtihan dünyasının bir hakikati ve gerçeği vardır ki insan ne yaparsa yapsın illa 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 bir gün Allahu Teala huzurunda hesap için bir araya gelecekler. Bunu unutmamak lazım. Çünkü her geçen gün birileri kalkıp da İslam'ın aslına, dinin aslına aykırı olan şeyleri ortaya atarak, işte efendim Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetini sorgulayarak veya Resulullah aleyhissalatü vesselam söylemediği bir şeyi söyleyerek bu dinde hiçbir doğruluğa insanları ulaştırmaz. Hatta tersine istikametine götürür. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Nitekim Nebi Aleyhisselatü Vesselam Buhari ve Müslim'in, Darimi'nin, Ahmed bin Hanbel Müsned'inde verdiği rivayette men kezebe aleyye müteammiden felyetebev mek'adu minen nar diyor. Kim benim adıma bir yalan uydurursa, benim söylemediğim bir şeyi sanki ben söylemişim gibi söylerse o cehennemde yerini hazırlasın. Neden Nebi Aleyhisselatü Vesselam men kezebe aleyye müteammiden diyor? Kim benim söylemediğim bir sözü söylerse. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize din olarak, bize ibadet ve muamelat olarak, fıkıh olarak ulaştırdığı her şey İslam'ın kendisidir. İslam hukukudur. Allah'ın gayrimatlu vahiysinden dolayıdır. Onun için peygamber adına yalan isnat etmek kişiyi ne yapar? İlle cehennem ehli yapar. Zaten burada da mek'aduhu minen nar, onun makamı cehennem olur diyor. O cehennemi hak etmiştir, cehennemlik olur diyor. Onun için gerçekten sünnet çok önemli bir şeydir. Kim ne derse desin, bir ayet getirse bile sizin ona demeniz gerekiyor ki bu ayetin nuzul sebebi veya bu ayetle alakalı Peygamber aleyhissalatü vesselam sahabeye yaptığı yorum bir hadis, bir nas getir. Çünkü İmam Ali Abdullah İbni Abbas'ı kime gönder, Nahravan haricilerine gönderdiği zaman onlara ne diyor? Ya <coughs> Abdullah diyor. Bunlar diyor çok Kur'an okurlar ve Kur'an çok yönlüdür. Yani insan düşününce herkes kendine göre Kur'an'dan bir hüküm çıkarabilir yani. Onun için sen peygamberin sünnetiyle onlarla mücadele et diyor. Çünkü sünnet bir şey mutlak hükmünü ortaya koyar. Mesela Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahih hadislerini okuduklu, Allah'ın Resulü bir şey söylüyorsa hükmü ortadadır. Yani açıktır. Hiç kimsenin tereddüt edemeyeceği kadar kesin olan sözü söyler. Onun için ayetin tefsiri, yani anayasanın tefsiri, tebyin görevi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a verilmiş. Zaten tebyin görevini peygambere vermeyip peygamberin Kur'an'ı açıklama yetkisi yok ama biz profesörüz, biz yüksek lisans yaptık, biz bu konuda kadiriz diyen adamların hepsi sonunda deist, zındık olduklarını görüyoruz. Çünkü Allahu Teala o yetkiyi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlerin hem de ulul azm peygamberlerin en şereflisine vermiş. Onu beğenmeyenler sonunda nefislerinin kulu, kölesi olarak şeytanla beraber boyunları zincirlenmiş şekilde cehenneme gidecekleri bilinen bir mutlak. Haşr 7'de de Allahu Teala وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ diyor. O peygamber size neyi verdiyse onu alın. Size ne helaldir, ne caizdir, neyi yapın, neyi meşrulaştırdıysa veya size feyden veya size ganimetten ne verdiyse itiraz etmeden alın. Sizden neyi sakındırıyorsa, sizi neyden sakındırıyorsa ondan da sakının. Çünkü sakının diyor. وَاتَّقُوا اللّٰهَ اِنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. Çünkü Allah'tan korkun, Allah'ın hesap, Allahu Teala'nın azabı yani sorgulaması çok çetindir diyor. Yani açık ve net olarak peygambere isyan, peygambere aleyhissalatü vesselam muhalefetin bir sapıklık olduğunu söylüyor. Biz de Kur'an-ı Kerim'de baktığımız zaman Allahu Teala açık ve net olarak Peygamber aleyhissalatü vesselam'a itaatı mutlak olduğunu söylüyor. Hatta geçmişte bazen bazı maacılarla konuştuğum zaman adama diyorum ki ayet okuyoruz. Diyoruz ki bak filan yerde Allahu Teala diyor ki Ati'ullahu Resuluhu diyor. Allah'a ve onun Resulüne itaat edin. Sen bu ayeti ne şekilde yorumluyorsun? Neymiş? Çok basit diyor. Allah diyor ki Kur'an'a ve Kur'an'a itaat edin diyor. Burada Resul diyor. Nerede Kur'an diyecek? Yani sen nasıl bunu nefsine göre çarpıtırıyorsun? Biliyor ki orada Allahu Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsediyor. Ama onu kabullenemiyor. Kabullenirse bütün idolü, putu yıkılacak. Bütün o kafasında kurguladığı egosu üzerine kurguladığı din anlayışı yerle bir olacak. Onun yıkılmaması için Allah'ın ayetlerini de çarpıtma, tahrif yollarına tereddüt etmeden başvurabiliyor insanlar. Onun için gerçekten buna dikkat etmek lazım. Nitekim Ali İmran 31. ayet-i kerimede açık ve net olarak "Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni" diyor. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun, bana itaat edin. Peki bu ayetten bugün ne anlamalıyız? Eğer bugün o uydurulan din diyen mealistler veya deistlerin dediği gibi Peygamber aleyhissalatü vesselam burada hükümsüzse, bir postacıysa, mektubu gönderenin gönderdiği mektup önemliyse o zaman biz bu ayetten, o mektubu gönderenin mektubun içindeki bu ayetten ne anlamalıyız? Fettebi'uni, bana tabi olun.
Ve o yaşamıyor. Neyle tabi olacağız? Hadi o gün sahabe vardı, tabi oluyorlardı. Peki bugün neyle tabi olacağız? Onun cevabı zaten mutlaktır. Sünneti diyor. Benim sünnetim. Yaşantım yani, siretim. Benim helal dediğime helal, <coughs> haram dediğime haram deyin. Ben nasıl bir İslam yaşadımsa öyle bir İslam yaşayın. Benim talebem olan, öğrencilerim olan, benim kardeşlerim olan sahabenin hayatını benimseyin. Sonra onlardan sonra gelen İmam Ebu Hanife, İmam Ahmed, İmam Malik veya İmam Şafii gibi alimlerin, ulemanın, selef ve halef alimlerinin yoluna intisap edin, onlara itaat edin, kurtulursunuz diyor. Onun dışındaki her yol zaten sapıklık ve batıl ve bid'at yoludur. Allahu Teala peygambere itaat ve ittiba etmek, ona teslim olmak, onu benimsemek, onu hayatında uygulayıcı bir numune, örnek olarak Urvetul Vuska dediğimiz bir kulp olarak görmeyi emrediyor. Sonra diyor ki فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللّٰهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. O zaman Allahu Teala da sizi sever. Neyden dolayı? Peygambere itaat ettiğinizden, ona karşı gelmediğinizden, onun söylediğini benimsediğinizden dolayı Allah da sizi sever. Sonra günahlarınızı bağışlar. Açık ve net olarak ayet-i kerimede söylüyor. Peygambere itaat eden ancak günahı bağışlanır. Peygambere muhalefet eden, Allah'ın Resulüne muhalefet edip Peygamber aleyhissalatü vesselamın getirdiği şeriatta muhalefet edenlerin durumu farklıdır. Nitekim ayet-i kerimede de اِنَّ الَّذ۪ينَ يَكْفُرُونَ بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ وَيُرِيدُونَ أَنْ يُفَرِّقُوا بَيْنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بَعْدِهِمْ وَنَكْفُرُ بَعْدِهِمْ وَيُرِيدُونَ أَنْ يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَٰلِكَ سَب۪يلَ diyor. Şüphesiz ki Allah ve peygamberini inkar edenler ateistler, Allah ve peygamberin arasını ayırmak isteyen deistler, Allah'a inanıp peygamber inkar etmek isteyen deistleri kastediyor. Ayet-i kerime açık ve net olarak onu söylüyor ve biz peygamberlerden bir kısmını kabul eder, bir kısmını inkar ederiz diyen bugün Yahudi ve Hristiyan gibi ehli kitap olanları diyenler ve iman ile küfrün arasında bir yol tutanlar, Allah ve Resulü'nün hakkıyla iman etmeyip kendi nefislerine ve egolarına göre kendi nefislerini kendilerine Rab edinmiş olanlar, bunlar yok mu diyor Allahu Teala. Ulaike humul kafirun. Onlar işte kafirlerin ta kendileridir. Allahu Teala peygamberle Allah'ın arasını açanlar veya biz Allah'a ve Resulüne inanmıyoruz veya biz bir kısım Resul ve Nebi'ye inanıyoruz, bir kısmını inkar ediyoruz veya Kur'an ve sünnetin dışında kendi egosuna göre dini bir ayetini, bir hadisini, bir nasını alıp birini terk eden, reddedenlerin hepsinin ulaike humul kafirun el hakka diyor. Onlar işte kafirlerin ta kendileridir. Kafirdirler diyor Allahu Teala. Nisa 150, 150 ve 151. ayet-i kerimede <coughs> Açık ve net olarak bunu diyor ve aynı keza diyor ki kafirler için apaçık, yani çok şiddetli bir azap da vardır. Yani onların benden kaçma şansları söz konusu değildir diyor. Onun için elimizden geldiği kadar yani bu ahir zamanda deizmin, her türlü sapıklığın zuhur ettiği, birilerinin nefislerini ve egolarını dine tercih ettiği bir dönemde Kur'an ve sünnetten ayrılmamaya özen göstermemiz gerekiyor. Bize nasihat ve vaaz veren alimlere hürmet, onlara saygı duymamız gerekiyor. Ama ilkesel olarak Kur'an, sünnet, icma-i cumhur bizim için İslam'ın anayasal niteliği olan özellikler olmalıdır. Bunlar bizim hayatımızın en önemli ilkeleri olmalıdır. Asla sahih hadise, nasa ve ayete muhalefet etmemek, itiraz etmemek, kalpte şüpheye mahal vermemek gerekiyor. Yoksa sonunda ya deist ya ateist ya da farklı bir sapıklık ve cinse dönersiniz. Ya da nefsini kendine idol putlaştıran insanlara dönersiniz. Her şekilde helak olur gidersiniz.